Arkadaşlar herkese merhabalar. 18 Ocak Çarşamba günü paylaşmış olduğum tahminim ne yazık ki yine kaybetti. Kupa maçlarında biraz şansımız yaver gitmedi diyebilirim. Aslında tam şansımız döndü demiştim bu karşılaşma özelinde. MKE Ankaragücü Beşiktaş maçına Beşiktaş turu geçer diye söylemiştim. Ziraat Türkiye Kupası'nda bir üst tura çıkan tarafın Beşiktaş olacağını düşünmüştüm. Ama ne yazık ki Beşiktaş uzun süre maçı 1-0 geride götürmüştü. Daha sonradan golü bulsa da maçı uzatmalara taşıyabildi. Uzatmalarda da çok net kaçırdığı pozisyonlar oldu. Fakat yani maçın özelinde de konuşmak gerekirse 90 dakikalık sürede de çok net kaçırdıkları oldu. Ama yine de Beşiktaş'ın ben hak ettiğini düşünmüyorum maçı. Yani çok istekli oynadığını düşünmüyorum Beşiktaş'ın. Turu geçer tarafında Beşiktaş'a oynamıştık. Turu geçme ihtimalini yüksek görmüştüm. Ama Beşiktaş penaltı vuruşlarında iki tane penaltıyı kaçıraraktan ne yazık ki kaybetmiş oldu. Kupa maçlarında biraz kötü geçtiğini söyleyebilirim. Yani kupa maçlarında son iki gündür kaybediyoruz. Ama yani bunların telafisi olur arkadaşlar. Hafta sonunda sizlere öyle güzel kuponlar vereceğim ki yani umut ediyorum hafta sonu güzel kazanç sağlayarak kazancımıza kazanç katacağımıza inanıyorum. Sizlerden tek ricam videomuza beğeni ve yorum atmak ve arkadaşlar hani sabırlı davranmak. Dünkü videomda söylediğim gibi sabırlı davranın ki gerçekten güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Yani 1-2 gün kaybettik diye ayrılmayın. Yani benim videolarımı özenle izleyerek devam ederseniz güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Sadece sabır önemli bu işte ve verdiğim her kuponu oynamaya çalışın. Tabii aklınıza yatmayabilir maçlar. Yani burada sizin de yorumlarınız önemli. Yani bilen için söylüyorum. Yani bahis bilen için söylüyorum. Aklınıza yatmayan karşılaşmalar varsa oradan yani illaki oynamak zorunda değilsiniz. Şimdi arkadaşlar 19 Ocak Perşembe'ye dair iki tane maç vereceğim. Yine kupa maçları. Maçların içerisine girmeden buradan yorumlarımı söyleyerek oranları da belirterek maçları vereceğim sizlere. İkisinin de oranı düşük. Kombinlenmiş haliyle 1.50-1.60 civarına yakın bir oran oluyor. Yani oranlar sürekli değiştiği için söylüyorum bunu. Sabit bir oran olmuyor. Yani videoyu izleyen siz kullanıcılarım için, yorumcu, takipçilerim için söylüyorum. Yani herkes aynı saatte izlemediği için oranlar değişiyor. Düşük oranlardan veriyorum ama güvenim biraz daha yüksek. Yüksek güvenden söyleyeceğim. Tabii oranları yükseltmek için de ikişer tane seçenek sunacağım. Yani maçlarda özellikle Fenerbahçe Çaykur Rize maçında iki tane seçenek sunacağım oranı yükseltmek için.
Seçeneklerimi sunarak tahminlerimi vereceğim arkadaşlar. İki tanesi de kupa maçı. Bir tanesi Ziraat Türkiye Kupası, bir tanesi İspanya Kupası'ndan bir maç. Barcelona'nın maçına tahmin çıkarmak istedim. Barcelona'nın oynadığı takım, rakip zaten çok zayıf bir rakip. Bu yüzden etkili oynamasını bekliyorum. Barcelona'nın da yedek ağırlıklı çıkacaktır. Fenerbahçe'de yedek çıkacaktır. Büyük ihtimal yani rotasyonlu kadroyla çıkacaktır. Her iki takımın da zaten kadroları geniş biliyorsunuz ki. Fenerbahçe'de yedek ağırlıklı çıkabilir. Fenerbahçe'nin oynadığı takımda yani Çaykur Rizespor'da biliyorsunuz ki 1. Ligde oynuyor. Barcelona'nın oynadığı rakip de yine alt ligden bir takım ve ligin son sırasında yer alan bir takım. Tahminlerimize gelecek olursak eğer arkadaşlar, saat 20.30'da başlayacak olan Fenerbahçe Çaykur Rize maçına benim tahminim Fenerbahçe ilk yarı bir tane gol bulur ve ilk yarıyı önde kapatır. İki tane seçenek sunuyorum sizlere. İlk yarı gol bulur seçeneğinin oranı 1.25. Oranı düşük, yani Fenerbahçe'nin ilk yarıda gol atar oranı düşük. Bu oranı düşük bulanlar için ilk yarı bir oynayabilirsiniz. Ben Fenerbahçe'nin ilk yarıyı önde kapatacağını, seyircisi önünde sahasında Çaykur Rizespor'u eleyeceğini düşünüyorum. Ben kupada eleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki birkaç rotasyon olacak. Bu rotasyonlara bakılırsa Arda Güler büyük ihtimal sahada olacak ki büyük yetenek. Ben Arda Güler'i izlerken gerçekten çok zevk alıyorum. Ki Fenerbahçeli olmayıp da Arda Güler'i izleyenler çok zevk aldığını biliyorum arkadaşlar. Çok etkili bir oyuncu. Bileklerine çok hakim ve gerçekten gelmiş geçmiş şu zamana kadar, yani 10 numaralar bazında baktığımızda çok önemli bir 10 numara olarak gösteriliyor. Diğer yandan yine birkaç tane oyuncu da dinlenme olabilir. Ligde baz alındığı için, lige düşündüğü için Fenerbahçe kadroda değişim yapabilir. Kalecide, defans oyuncularında ve forvette de değişim yapılabilir. Ama Fenerbahçe'nin rotasyonlu kadrosu dahi çok iyi oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Çaykur Rizespor çok iyi bir takım değil. Birinci ligde mücadele ediyorlar ama sonradan toparlasalar da kadrolarının ben çok yeterli olduğunu düşünmüyorum Çaykur Rizespor'un. Bu sebepten dolayı iki tane seçenek sunuyorum sizlere. İlk yarı bir seçeneği de oynayabilirsiniz. 1.43 oranı var ilk yarı 1'in. İlk yarı 0.5 üstü oynayabilirsiniz. Fenerbahçe ilk yarı gol bulacaktır. Yani iki seçeneğime de güvendiğimi sizlere iletmek istiyorum. Diğer karşılaşmam saat 22'de başlayacak. İspanya Kral Kupası'ndan, İspanya Kupası'ndan Ceuta Barcelona maçı. Ceuta'yı zaten birçoğumuz duymamış olabilirsiniz. Hiç yani ismini duymamış dahi olabilirsiniz. Alt liglerde mücadele veren ve ligin son sırasında alan bir takım. Yani buraya kadar gelmesinde şansının yaver gittiğini düşünüyorum ben. Barcelona karşısında işleri çok zor.
Barcelona gibi bir rakibe karşı oynamak gerçekten zor ki Barcelona bence İspanya La Liga'da bu sezon gerçekten çok iyi bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum ve çok iyi oynadıklarını düşünüyorum. Real Madrid'i 3-1'lik skorla yendiler. Biliyorsunuz ki Real Madrid'de bir maç vardı, Süper Kupa maçı. Bu maçı 3-1 yenerek kupanın sahibi oldular. Yani Barcelona gerçekten 4-4'lük bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum ve çok iyi oyuncuların olduğunu düşünüyorum. Bu maçın özeline gelecek olursak, bu maçın tahminine gelecek olursak arkadaşlar, yine Barcelona'da rotasyonlu kadroyla çıkacaktır büyük ihtimal. Yani yedek ağırlıklı çıkacaktır. Genç oyunculara yer verecektir Barcelona'da Xavi genç oyuncuları değerlendirecektir. Ne kadar rotasyonlu kadroyla çıkarsa çıksın Barcelona'nın bu takımı sahadan silebileceğini düşünüyorum ben. Seçenek olarak, tahmin olarak ilk yarı iki seçeneğini sizlere sunuyorum. 1.23 oranı var. Oranı düşük ama tabii ki bu bizim ülkemize düşük. Beni yani yurt dışından izleyen takipçilerim de var. Onlar özelinde de söylüyorum. Mesela bizde 1.23 ise başka Azerbaycan veya Avrupa ülkelerindeki oynanan sitelerde, kendileri özel sitelerinde yüksek oranlar açılıyor. Bizde mesela 1.20 ise onlarda 1.35, 1.40, yani 1.40 bandında açılıyor. Yani onlar için yeterli bir oran olduğunu düşünüyorum. Bizde de düşük olduğu için Fenerbahçe maçıyla kombinlemek istedim. Tek maç değil de iki maç olarak vermek istedim. Dediğim gibi Barcelona'nın ilk yarıyı önde kapatacağını ve maçı çok rahat kazanabileceğini düşünüyorum. İlk yarı seçeneğini beğenmeyenler varsa, ilk yarı oynamayı sevmeyenler varsa bu maç özelinde handikapta oynayabilir. Barcelona'nın handikaplı sonuçta da kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu seçenekleri değerlendirebilirsiniz. İki maçı ben kombinledim. Kombinleyerek oynamanızı tavsiye ederim. Yani zaten oranlar düşük olduğu için bu şekilde oynayabilirsiniz. Eğer Fenerbahçe ilk yarıda kazanır seçeneğine güvenmiyorsanız Fenerbahçe ilk yarıda gol atar seçeneği de mantıklı olarak düşünebilirsiniz. 1.25, 1.23 daha toplu, yani iki oranı çarpınca 1.50'ye yakın bir oran oluyor. Yani çok yüksek bir oran değil ama bana yeter diyenler veya yurt dışından takip edenler, oranlar sitelerde yüksek olanlar bu şekilde değerlendirebilirler arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu şekilde değerlendirdim ama ilk yarı 1 olma ihtimalini yüksek görüyorum. İlk yarı 1'de değerlendirebilirsiniz. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. 2 gün kaybettik diye kanaldan çıkıp gitmeyin. Gerçekten ben Ocak ayında zaten seri kazançlarla Ocağın 2'sinden 13'üne kadar 12 günlük süre zarfında 11 gün kazanmıştık biliyorsunuz ki 11 gün üst üste kazanç her yiğidin harcı değildir. Şansımız yaver gitmişti. Şu an biraz kötü gittik. 2 günde kötü bir sonuç aldık ama yani bu böyle gidecek değil. Kupa maçlarında oldu. Yani kupa maçlarına zaten çok güvenmediğimi de ifade etmişimdir. Ya bu maçlar özelinde de öyle. Çok güvenmiyorum ama kupa maçlarında da hani analizlerim vardır. Sıkı çalışmalarım vardır. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Hafta sonu da iki kupon istiyorsanız yorumlarda belirtmenizi de bir kez daha sizlere söylemek istiyorum. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalp kırmadan yorumlarınızı bekliyorum. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Bol şans diliyorum.